Evet bayanlar baylar, hepiniz Batman Arkham Knight'ın 18. bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde ne olduğunu bir hatırlayalım. Saat Kulesi'nin orada Batman'in, çok pardon hocam bir dakika ses karışmasın. Saat Kulesi'nin orada milis askerlerini Scarecrow oraya gönderdi ve oradaki sunuculara bizim erişimimizi engellediler. Oradaki sunucuları indirdik. Artı Riddler'ın birkaç tane, iki tane görevini yaptık. Onu hallettik. Şimdi ana görevden devam ediyoruz. Gordon'un lokasyonunu, yerini belirleyeceğiz. Oracle'ın yanına gideceğiz. Gotham City Police Departmanı'nın oraya. Bakalım Gordon'un yerini bulabilecek miyiz? Ne olacak göreceğiz. Lütfen beni Instagram ve Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın efendim. Başlayalım.
I thoughtfully located my next challenge by Divinity Churchyard, Detective, so that you can desperately pray for help in overcoming it.
Hadi bakayım. Da hocam biz ana görevi seçtik değil mi? Güzel, tamam. Hocam tamam, GCPD'ye gidiyorum.
Alfred, I'm heading back to GCPD. Oracle may have a lead on where Scarecrow is taking Batman.
Oo, sakin sakin sakin.
Now she has access to the Clock Tower computers, I don't doubt she will, sir.
Hadi. Evet hocam, ana görevin %90'ına eriştik. Sanırsam yavaş yavaş artık sonlara geliyoruz. Finalde neler yaşanacak göreceğiz. Güzel bir final bizi bekliyordur umarım. Evet. Gel abi. Hadi Barbara'nın yanına bir gidelim.
Scarecrow should just give up, man. He ain't taking you. No way.
You think that's smart bringing the girl back here, Batman? Might as well kill her now.
Haydi bakalım. Nerede? Heh, burada.
Come, pray with me, little man. God finds beauty in us all.
Evet, Barbara nasıl gidiyor?
Great, you're here.
Güzel, buradasın.
Scarecrow's chopper flew out towards the bay before heading north. I tried narrowing it down further, but the data's corrupted.
Tamam.
They did more damage than I thought. What the hell was that?
Oo. Bu da neyin nesi?
Trouble.
Gallant police force of Gotham, I have a message for you.
Gotham birlikleri. Size bir mesajım var. Güvende değilsiniz.
You are not safe. You are not protected.
Korunmuyorsunuz. Batman sizi koruyamaz.
Batman will not save you.
Artık kurtaramaz.
This is the beginning of the end for you, Dark Knight.
Bu bir sonun başlangıcı Kara Şövalye.
Hell it is. The Batcomputer's back online, Batman.
Batcomputer geri online oldu Batman.
I'll do what I can.
Ne yapabileceğime bakacağım dedi. Oo. Ne oluyor oğlum, bu ses de ne böyle?
This is our city, Deacon. We're the law.
Allah. Oğlum bina bir tepemize indirecekler lan. Ne oluyor?
Keep your guts trained on that door. We are not dying in here. We've come too far.
Oo, siper almaya başlamışlar. Oo.
Let's show 'em what it means to be GCPD!
Oha.
Cass, full lockdown.
Ona.
Now!
Tamamen her yeri kilitledi. Anam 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 anam. Lan. Oo, sakin olun çocuklar. Oha, elektrik. Oo. Ne oluyor oğlum? Oy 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 oy. Yavaş. Oo. Ver ulan şu sopayı. Oo. Yavaş. Yavaş geliyor. Yavaş. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor lan. Gel sıhhiyeci gel. Geliyor, yakala. Yavaş. Ya. Yavaş yavaş yavaş. Geliyor. Ha gayret. Ha, yakaladım şimdi seni. Haydi. Oo. Gel buraya, gel gel gel. Hoppa. Gel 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 gel, yakaladım gel. Oo. Yavaş olun çocuklar. Bak, anam anam, bırak lan bırak lan. Köpek. Oo. Şu harekete bayıldım ya. Gel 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 gel. Hop. İndi. Yavaş. Kimi kırıyorsun lan? Gel bir sopayı alayım da ağzına vurayım bir gel. Ha? Gel. Köpek seni. Yavaş. Hop geliyor.
Oo. Güzel. Elektrik gitti. Ha dur.
Cash, open the shutter doors.
Keş. Kapıları aç.
I'm trying, Batman.
Deniyorum Batman ama güç kesilmiş.
Power's out. This is it. They're gonna tear the building apart.
Tamam.
Batman, the schematics say there's a generator on the outside of the building.
Tamam.
Go!
Haritayı incelediğimde güç çekirdeğinin, ana gücün dışarıda olduğunu söyledi. Bir dakika dur. Nereden gideceğiz? Ha dur. Batmobile'e binmemiz lazım. Hadi. Güzel. Hadi gidelim.
These bozos in blue put their faith in you, Bats.
Dur.
They believed in you. They turned a blind eye all those times you took the law into your own.
<laughs> Joker kafamı bulandırma, git şuradan.
And now you're gonna get them all killed. <laughs>
Hadi çıkalım. Dur lan dur, oraya değil.
Seriously, let's just get out of here and leave them all to die. I'll only have to come back later and butcher them all anyway, and frankly, that's going to be a lot more painful for everyone involved.
Cidden öylece çıkıp onları ölüme mi terk edeceksin ya? Öyle bir şey söyledi.
<sighs> It's your choice, Bats.
Bu senin seçimin Batman.
Ah, if only old Jimbo were here to see this.
Oo. Oha. Allah Allah Allah. Anam anam anam. Bütün gücüyle saldırıyor Gotham City Polis Departmanı'na. Oho. Allah Allah. Oy. Oy. Allah Allah. Oy. Ne yapacağız? Bir dakika. Şimdi güç çekirdeğinin diğer tarafta olduğu. Şurayı gösteriyor. Gotham'ın cesur erkekleri ve kadınları dedi.
Oracle, the generator's destroyed.
Bir dakika.
Damn it!
Tamam, jeneratör yok olmuş. Lanet olsun.
Okay, there's a backup in the underground parking garage, but it should have come online.
Tamam. Yer altında park garajının orada. Onu onunla çalıştırabilirim
On my way.
Looks like the parking garage entrance below you is jammed open.
dedi. Tamam, yola çıkıyorum dedi.
You can access the generator from there.
Tamam, jeneratöre erişmen gerektiğini söyledi. Bir dakika şimdi aşağı şuradan mı ineceğiz hocam? Bir dakika, nerede giriş? Nereden gideceğiz? Aşağı mı ineceğiz geri? Yo. Ha şuradan. Anam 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 anam. Oğlum daha yeni girdim, dur lan. Ne oldu? Aa.
Oha. Bu sonunda görmüş olduk. Ölünce demek ki herkes öldürüyorlar ha. <laughs> Güzelmiş hocam. İyi de hocam. Yani şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şöyle yapacağım o zaman, bir dakika. Direkt aşağıdan yardıracağım.
You got an MC4 there? We're supposed to disable the generators, not send them into space.
Okey.
We're not taking any chances with
Gel ulan gel. Bir çoklu ölüm gelsin. Hop. Güzel. Gel buraya gel köpek. Çek. Huu. Kafaya indir daha. Yavaş. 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 Hop. Gel gel. Gel ağzına vurayım sopayı gel. Hop. Nice. Huu. Ha düştü.
I can power up the backup generator to get those doors open.
Ha. Tamam. Şununla yapabiliriz. Şöyle. Güzel. 3. Güzel. Gücü verdik şu an değil mi?
Oracle, the backup generator is online.
Tamam. Jeneratör tekrardan online hale geldi. Tamam.
Let's get you out there.
Tamam oradan çık.
Head to the car and I'll...
Ne?
What?
Ne?
No way!
Böyle bir şey olamaz.
What is it?
Ne oldu?
A vulnerability in the militia's network. Idiots. I think I can hijack their drone.
Milis sistemlerinde bir açıklık olduğunu söyledi.
Good. Get ready for a fight.
Güzel. Tamam savaşa hazırlanalım dedi. O açığı kullanarak onları etkisiz hale getirebiliriz dedi abi. Bu bizim lehimize yani, güzel bir şey.
Ready, Batman?
Hazır mısın Batman?
Ready, Oracle.
Hazırım.
I'll be out there fighting alongside you.
5,
4,
4,
3,
2,
3, 2, 1.
1.
let's finish this.
Hadi bitirelim şunu. Hadi geliyorum lan, geliyorum.
Batman spotted in the cauldron.
Oo, sakin olun çocuklar. Allah.
Nice shot.
Güzel vuruştu.
Target selected. Beginning hack now.
Tamam bir dakika. Aa hackliyor. Güzel.
Tank hacked and fully operational.
Tamam. Açığı bulduk. Tamam.
Alpha target flank.
Tank full sistemli bir şekilde hacklendi dedi. Güzel.
He just wasted a twin rattler.
<laughs> Güzel. Hadi bir daha.
Okay, next hack started.
Tamam. Hackleme başlıyor.
Batman, I flagged my tank To explode. Just fire the shot.
Yavaş.
Dragon's been taken out.
Tamam güzel aktif. Güzel.
Takeover protocol initiated.
Tamam sıra bunda. Haydi bakalım ekle.
Batman, I've overcharged the tank's energy cells.
Yavaş.
It'll trigger an EMP when shot.
Tamam.
Batman just took out a Diamondback. We're not
Drone disabled.
Güzel.
I've got exploding tank.
Güzel. Oracle'ın çok iyi desteği oldu bize. Yavaş.
Initiating hack.
Oo. Şunu bir indirmemiz.
Batman fried your targeting system.
Hadi.
Rebooting now. I'll get him.
Son bir daha.
Alpha target's hit a drone.
Hacking target.
Gel.
Detonation imminent, Batman.
Gel köpek seni gel.
Take your shot.
Güzel. Vurdum.
Mamba's been hit.
It's like being in the field again. Kinda. Hacking drone.
Güzel. Son. Gel köpek gel.
Takeover protocol initiated.
Haydi.
I've got a tank.
Güzel. Hadi vuruyorum haydi. Güzel. Hadi sıra sende. Gel.
Drone's been hit.
Tamam onu da vurdum.
Got it.
Güzel.
Rattler down.
Haydi son bir tane daha.
There's nothing left, sir.
Hiçbir şey kalmadı efendim. Hiçbir şey.
You played your part. Now Batman will play his.
Tamam sen bu kısmı hallet. Şimdi Batman bizimle oynayacak dedi.
All drones destroyed.
Tamam bütün dronlar kapatıldı.
We did it.
Başardık.
No, wait.
Hayır bekle.
Scarecrow's dropped infantry on the roof. They're trying to bypass the security lock.
Aa, Scarecrow çatıya çıkıyor. Tamam güvenliği kapatacak dedi.
I can hold them off, but not for long.
Bypass edecek dedi. Tamam. Onları tutamam dedi. Tamam bekle geliyorum.
Batman, I've got control of the security and utility systems on the rooftop.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
I can take the bastards out. You just set them up.
Bırakın lan aşağılık herifler. Gel köpek. <laughs> Şu elektroşok çok iyi ya. Gel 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 hadi. Yavaş. Güzel. Ver sopayı hocam ver. Gel, nasıl vurulurmuş? Öğren. Geliyor. Hadi.
G-Pipes, Batman!
Geliyor. Geldi. Of. Şu bitirişe bayıldım ya. Anam destek geliyor. Yavaş ayı.
Bırak lan onu. Sıhhiyeci ayar oluyorum dedim. Bırak lan onları. Hoppa. Yavaş. Ha, çançinçonlar geldi. Gel buraya gel köpek seni gel. Öyle kaldırması değil. Haydi. Yavaş. Yavaş hop hop. Yavaş. Nice. Aha. O ney? Aha bir daha geliyor. Anam anam anam. Biz en iyisiyiz. Biz en iyisiyiz yarası. Hadi bak, hadi bakalım indirebileceğim mi? Gelin gelin gelin. Gel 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 hadi. Sizin canınız bayağı bir dayak istiyor. Hadi gel. Ya hocam. Bak cidden sinirimi bozuyorsun. Gel buraya gel eşek gel. Gel sıhhiyeci. Gel ilk senden başlayacağım gel. Gel. Oo. Gel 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 yere yapıştırayım. Haydi. Yavaş. Gel buraya gel. Gel şokumen alasını yedireceğim sana gel. Nasıl oluyormuş? Ha, şoku yiyince. Bir dakika niye vurmadım? Gel. Ha, şimdi sopayı aldım yaktım çıranızı gel. Bir sana, bir sana gel bakayım. Hop. Gel, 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 gel. Hepiniz sırasıyla. Gel. Ha? Oo, yavaş evlat. Ve son vuruşu yapıyoruz. Hop. Nice. Güzel. Güzel, güzel, güzel.
Batman, there's a lot of people in here looking to thank you, the both of you.
Birçok insan sana teşekkür ediyor. Biz de öyle.
And I'm one of them. It looked bad for a minute there.
Thanks, Aaron, but you don't <laughs> need to.
Teşekkürler Erin. Bunun yapmana gerek yok. Tanrım.
Oh, God.
Tanrım.
What is it?
I think Scarecrow's at the movie studios.
Ne oldu? Sanırım Scarecrow film stüdyolarında.
Dad's voice was just used to gain access.
Babamın sesini kullanarak tekrardan
Pull up a surveillance.
I've tried.
erişimi açtı dedi. Yani girmiş oraya.
And I can't get a hold of Robin. He was in there, right?
O orada mıydı?
Don't worry, Oracle.
Umarım Robin almamıştır.
I'm on my way.
Endişelenme Barbara. Ben yoldayım. Ana. Aa, Panacea stüdyolarına gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Nerede? Batmobile nerede hocam, ver. Hemen son gazı kökle gidelim hemen bir. Geliyorum. Geliyorum Gordon. Geliyorum. Hop. Umarım burada da adam yoktur. Güzel. Aç bakayım.
Open.
Gordon burada. Hani bu ses tanımlaması Gordon'a tanımlı ya kapı. Hani erişim için. Tekrardan dedi ki Gordon'un sesini kullanarak şey yapmışlar. Açmış burayı Scarecrow. Lokasyonun orada olduğunu söyledi. Aha, Tim. Robin. Ana. <gasps> Aha. Tim.
So, there goes another boy wonder, lost to another supervillain.
Bay Muhteşem, Bay Muhteşem gitti. Çocuk.
<laughs> If it's any consolation, I can't see him matching my incredible work with Jason, can you?
Ana. Dur bakayım, konuşabiliyoruz mu?
Scarecrow will probably just pump him full of fear gas, then slit his little throat. Oh, what a waste.
Aa, ne yapacağız?
Ah, well, just you and me now, eh, kiddo?
Şimdi sen ve ben varız.
The real dynamic duo.
Muhteşem dinamik ikili. Aa, ne yapacağız?
There, there, dry those eyes.
İşte. Gözlerini kullan.
Seriously, when are you gonna learn?
Ne zaman öğreneceksin cidden?
Every time you let someone come between us, they end up dead or crippled or brainwashed into killing you. Take a hint, old boy. We may have had our differences, but you and me, we're made for each other.
Ne yapacağız hadi? O ne? Freeze Blast. O ne lan? Ha, bir dakika dur. Geç hocam şunu. Tamam. Dur. Bir çağrı mı geldi? Ne oldu? Ha, Joker kayboldu. Bir dakika. Harley ile konuş.
Tell me what happened.
Bana ne olduğunu anlat.
What do you think happened?
Ne olabilir de?
Crane's got your little bird face loser, and it's all your stinking fault.
Crane küçük kuşunu aldı ve kayboldu gitti.
Was Gordon with them?
The commissioner?
Gordon onunla beraber miydi?
Yeah, I think so.
Komiser mi? Ya evet sanırım. Evet onunla beraberdi.
Kinda hard to tell with all those bruises on his face. Someone did a real number on him. Mr. J would have been proud.
Mr. ne? Ha, Bay Joker cidden gurur duyuyor gibi dedi. Tamam, ne yapacağız? Batbook Computer'ı mı kullanacağız? Herhalde çıkacağız değil mi? Ne yapacağız? Okey.
Giving up the cowl, eh, Patsy?
Yo.
Good for you. You save your friends, I get another token toxin. <laughs> Hang on. What if Sackface kills you once he's had his fun? I changed my mind.
Allah Allah.
We don't have to go. Caring for friends is overrated, especially yours. They can't be left alone for 5 minutes without getting kidnapped.
Buradan da gitmeyeceğiz ama. Yo. Buradan da gideceğimiz bir yer yok. Yukarı çıkacağız ama. Yukarı yukarı. Allah Allah. Hayır şimdi anlamadım. Ne yapacağız burada? Tamam, onu götürmüş, onu götürmüş.
Henry Adams, current headmaster of the one of Gotham's most prestigious schools.
Ha, Henry Adam'ın ses kayıtlarını dinliyoruz. Okey. Sanırım buradan gideceğiz ama başka yol gözükmüyor bize şu an. Kapı burada. Yo, bölüm C, bölüm A. Buradan aynı yere gidiyor zaten. Çıkacağız hocam. Yani bir buradan çıkacağız sanırsam. Yapacağımız bir şey daha. Dedektif moduna geçemiyorum. Bir incelemek istiyorum ama burada bir şey yok. Okey. Haydi bakalım. Nerede? Allah Allah. Tamam iyi hocam. Sorgulayacağız da bana bir şey sunmuyorsun şu an. Hani bir şey sunsan. Hah, bir dakika bir inelim şimdi. Yani hani etrafta bir izde bırakmamış. Hani ne yapacağız? Camı falan mı kıracağız? Hani içinde bir şey mi var? Robin bir şey mi bıraktı bize? Gordon nerede olduğunu nasıl tespit edeceğiz?
You, a father figure?
Hah, dur.
Looking for someone.
Bir şeye mi bakıyordun?
You should know by now that nowhere is safe
The commissioner was so eager to betray you earlier, when his daughter's life depended on it.
Sana komiser öncesinde ihanet etmişti gibi bir şey söyledi.
And now I have your Robin, the caged bird.
Şimdi Robin'i aldım. Kuşun kafeste.
Fascinating that your fears would drive you to lock your closest ally in a prison cell. Now those same fears will make you do as I say. There's a storage depot in Kingston.
Kingston deposuna oraya gel ve yalnız maskeni çıkar.
Go there alone. Prepare to take off that mask, or your friends will die.
Yoksa arkadaşların ölür. Aha. Oo. Oy oy oy. Oy anam oy. Dur bakayım. Bunda bir şey yapamıyoruz. Güzel. Haydi bakalım. Kingston şeyine gideceğiz. Deposuna gideceğiz. Kingston'da bir depo var. Oraya yalnız gel ve maskeni çıkar dedi. Yoksa arkadaşların ölür diye bir şey söyledi. Aha, çağrı var.
You left him in a cell.
He wasn't safe.
Tim'i hücrede mi bıraktın?
Think he is now? He'd take a bullet for you, Bruce.
Şimdi o onunla beraber.
We all would. But you left him.
Ama sen onu korunmasız bir şekilde bıraktın.
Defenseless. You didn't even give him a choice. I'm sorry, Bruce, but you have to get him back.
Ona bir seçenek vermedin. Çok üzgünüm Bruce. Onu geri getir.
Whatever it takes.
Neye mal olursa olsun.
So it's decision time, Bat.
Şimdi seçenek seçme zamanı.
Give yourself up to Scarecrow and get us both killed? Or is it time for the new dynamic duo to hit the streets?
Pes edip ikisinin de ölümüne mi sebep olacaksın dedi. Haydi bakalım. Oğlum bu çok kötü oldu ya.
Alfred, I'm going to give myself in to Scarecrow. It's the only way to save Robin and Jim.
Tamam, Scarecrow'un oraya gidiyorum.
Consider your decision wisely, sir.
Onları kurtarmanın tek yolu bu dedi.
There could be no coming back from this.
Bundan sonra geri dönüş olmayabilir dedi. Tamam hocam. Şöyle yapalım. Bir dakika.
There's a friggin' army out there, and they ain't killed them yet.
Bir ses mi aldım, bana mı öyle geliyor? Ha, yanlışmış, okey. Tamam dostlar, burası bölüm sonu olsun. Yani finale giriyoruz artık. Hani bundan sonra sadece direkt yani ana hikayeye girip bir sonraki bölümde Batman hani Robin'le Gordon'u kurtarabilecek mi? Bunu göreceğiz. Scarecrow'a kendimizi teslim edeceğiz. Dedi ki maskeni çıkar ve hani oraya git. Hani oraya git ve maskeni çıkar dedi. Neyle yüzleşeceğiz? Herhangi bir şey bilmiyoruz. Ne olacak bilmiyoruz. Tabii ki bir sonraki bölümde finali görmüş olacağız. Lütfen beni Instagram ve Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olma, videoyu beğenme ve yorum yapmayı unutmayın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.